Hadi arkadaşım İkra, beraber oyun oynayalım.
Evet.
Ben motorumla oynayacağım.
Ben de bunu oynayacağım.
Lütfen. Çok hızlı. Çok güzel bir motor. Gördün mü nasıl gidiyor benim motorum? Aynaları da var.
Hem de benimki de böyle gidiyor.
Evet, bak kamyona. Kamyona kum dolduralım. Hop. Hop. Sen de kepçenle doldur. Hadi arkadaşım. Hadi arkadaşım İkra, birlikte oynayalım.
Tamam. Tamam Ela.
Bunlar konuşan arabalar.
Evet.
Gidiyoruz. Dökmeye gidiyoruz. Kumları döküyoruz. Uvut. Çok iyi bir iş çıkardınız. Çok güzel kamyon kullanıyorsun. Beğendi kamyon bizim sürüşümüzü. Hadi bakalım İkra. Kaza yapmayalım. Dikkat et, dikkat et. Oo, kaza oldu. Bütün arabalar düştü.
Ben alırım arkadaşım.
Tamam arkadaşım, hemen al arabalarımızı. Lay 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 lay. Seni bekliyorum. Hadi, çok sabırsızım. Hadi bakalım motor, sen beni taşıyabilir misin? Hop. Düt düt düt. Ay, düştü bu motor. Hadi kullanalım motorumuzu.
Dur kaldırayım ben.
Tamam, kaldır bakalım sen. Merhaba küçük kızlar. Merhaba, ne yapıyorsunuz siz burada? Söyleyin bakalım.
Oyun oynuyoruz.
Ben size sepetimde çok güzel şekerler getirdim.
Hayır, ben yemem. Annem babam kızar. Ya, ben yabancılardan bir şey almam.
Ben yabancı değilim. Annenin arkadaşıyım. Şekerimden alır mısın bir tane?
Almam.
Neden almıyorsun?
İşte.
Sen alır mısın küçük kız? Hayır, hayır. Biz yabancılardan şeker almıyoruz. Sen bizi kaçırabilirsin. Hemen alın dedim size birer tane şeker.
Almayacağız işte.
Lütfen.
Almayacağız.
Hemen git buradan. Yoksa annemizi babamızı çağırırız.
Evet.
Çabuk git. Tamam tamam. Ben de gider başka çocukları kandırırım. Ver şekerim de düştü. Gidiyorum. Bu çocukları kandıramadım ya. O kadar da uğraştım.
Gidersen git.
Niye gidecekmişim?
Git işte.
Seni de götüreceğim buradan. Seni de kaçıracağım.
Hayır.
Seni kaçırmak için şeker vermiştim. Gel buraya. Çabuk. Gel buraya. Bunu kaçırırım ben de. Çabuk gidiyoruz.
Arkadaşım.
Gel buraya. Kaçmayın. Hemen buraya gelin. Çabuk.
Hayır.
Ben de gideyim başka parktaki çocukları kandırmaya. Bunları kandıramadım. Şimdi annesi babası gelirse bana çok kızar. Gidiyorum. Gördün mü İkra? Kadın bizi kaçıracaktı. Hem de çok kötü bir yüzü vardı.
Evet.
Ben çok korktum.
Ben de.
Sakın biz hiç kimseden şeker almayalım.
Evet. Ben seni kurtardım iyi ki, yoksa seni kaçırırdı.
Evet canım arkadaşım, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Diğer arkadaşlarımıza da söyleyelim. Bence nasihat verelim. Hiç kimseden şeker almayın. Eğer yanınıza biri yaklaşırsa, size şeker uzatırsa sakın onlardan şeker almayın. Koşarak, bağırarak uzaklaşın. Tamam mı?
Çünkü arkadaşlar onlar her gün şey yapar, sizi kaçırır, bayıltır.
Evet, sizi kandırmak için size şeker veriyorlar. Onun için inanmayalım.
Evet. Hı hı.
Gel sarılalım arkadaşım. Çok korktuk, çok korktuk. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Abone olmayı, linkine basmayı unutmayın. Hoşça kalın.